Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ve ünlü oyuncularından olan bir Zekalay'dan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir Zekalay hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.